Yine güzel bir günden mutfağımdan herkese merhaba. Bugün domatesli galette yapıyoruz. Ben çok severim Fransızların galetini. Nasıldır? Hem tatlı yapabilirsiniz hem tuzlu yapabilirsiniz. O güzel, kırılgan, kolay ufalanan o harika hamura. Böyle içine bir bol peynirli, bol domatesli bir dolgu yapıldığını düşünün. Yani bir pizza tadında olacak ama pizza kadar böyle yumuşak değil. Böyle ağızda kıyır kıyır dağılacak. Of, daha ne olsun ki? Bir de yapımı çok kolay. Hiç öyle hamur mayalamıyorsunuz. Böyle bekletme derdi olmadan, şekil verme derdi olmadan. Daha ne olsun? Tam bizlik. Hadi yapımına başlayalım.
Öncelikle 1,5 su bardağı unumu robotuma koyuyorum. Hiç hamur yoğurmayacağız, elimize değmeyeceğiz. Yarım bardak da mısır unu kullanacağız. Biraz tuz, biraz karabiber, biraz da kekik. Ve üzerine 110 gram soğuk tereyağı, böyle küp küp yaptım. Soğuk olması çok önemli. O kıyır kıyır olmasını sağlayacak. Şimdi robottan çekiyorum. İşte bakın bütün malzemeler karıştı ve un gibi oldu. Şimdi onu toparlamamız gerekiyor. Onun için de 60 mililitre, yani yarım su bardağından bir parmak eksik soğuk su. Yani buz gibi soğuk su koyuyoruz. Sadece toparlanmasını sağlıyoruz. İşte hamurumuz hazır bile. Hamurumuz bu kadar. Hemen azıcık malzemeyle robotta şipşak bir şekilde hazırladık. Şimdi ne yapıyoruz? Streç filme sarıyorum. Sadece böyle yuvarlak bir tabak boyutu verecek şekilde toparlıyorum. Yani yoğurmuyorum, şekil vermiyorum. Sadece şöyle birbirini tutmasını istiyorum. Şimdi dolaba kaldıracağım. Yarım saat buzlukta, yani dipfrizde bekleteceğim. Yarın yapacaksanız buzdolabı kısmını alın. Öyle bekletin. Yani her an elinizin altında olabilecek bir hamur bu. Sadece soğumaya ihtiyacı var. Şimdi dolaba kaldırıyorum. İç malzemesi için de evde kalmış peynirleri değerlendiriyoruz. Ben biraz kaşarlı, biraz normal beyaz peynir kullanacağım. Evde ne kalmışsa hepsini kullanabilirsiniz. Yani bir pizza gibi düşünün. Ben bütün böyle peynirleri karıştırıyorum. İçine de bir tutam fesleğen koyuyorum. İstediğinizi koyabilirsiniz. Maydanoz, kekik, canınız ne istiyorsa burada hayal gücünüze kalmış. Şöyle eziyorum ve iç harcımı oluşturuyorum. Hamurum gayet güzel soğumuş. Bakın ne kadar sert. Şimdi açıyorum şöyle. 2 tane yağlı kağıt arasına koyacağım. Kaymasın diye, yapışmasın diye şöyle koyuyorum. Merdaneyi de merdaneyle açacağım. Çok kolay oluyor. Tam ortaya getiriyorum. Şöyle bastırıyorum. Öne doğru itiyorum.
Tekrar ortaya getiriyorum, bastırıyorum, arkaya doğru çekiyorum. Zaten kolay kolay açılacak. İlk başta birazcık çok soğuk olduğu için zorlanabilirsiniz ama hemen zaten kendini buluyor. Bakın çok güzel bir şekilde yarım santim kalınlığında açıldı. Tekrar dolaba kaldıracağım. İyice kıyır kıyır olmasını istiyorum. Fırınımı da 190 dereceye ayarlıyorum. Onu da ısıtırken hamurumu tekrar dolaba kaldırıyorum. İşte dolaptan çıkardım, fırın tepsime yerleştirdim. Hazırlamış olduğum peynirli iç karışımı da şöyle tam ortadan başlayarak güzelce yaydırıyorum. Sadece kenarlardan şöyle 2-3 parmak kalınlığında bırakıyorum ki onları da kıvıracağım. İç malzeme böyle içinde hapsolacak. Böyle harika bir şey oluyor. Ve bolca domates. İstediğiniz şekildeki domatesleri kullanabilirsiniz. Ben salkımla çeriği karıştırıyorum. Pembe domates olur, çeri olur, salkım olur. Canınız ne istiyorsa burada yine istediğinizi kullanabilirsiniz. Şöyle diziyorum ve kenarlardan ayırmış olduğum böyle hamurları şöyle içeri doğru kıvırıyorum. Yağlı kağıdı kaldırarak kıvırmanız çok daha kolay olacaktır. Şöyle bastırıyorum. Dediğim gibi hiç şekil vermekle uğraşmıyoruz. Yani şeklinin bozuk olması daha bile güzel galet için. Şöyle koyuyorum. Bütün malzeme de içinde kalacak böylece. İşte şöyle biraz da domatesleri üzerinden bastıralım. Üzerine birazcık da şöyle küp küp peynir koyacağım ben. İsterseniz bu aşamada zeytin de koyabilirsiniz. Yani pizza gibi istediğiniz şekilde şekillendirebilirsiniz. Bir tane yumurtayı da şöyle güzelce çırpıyorum. Kenarlarına sürüyorum ki altın sarısı olsunlar. Şöyle her tarafına sürelim. Ve biraz da susam. Öyle çıtır çıtır o kadar güzel geliyor ki zaten kıyır kıyır ağızda dağılıyor. Ve biraz da deniz tuzu. Şimdi 190 derece önceden ısıtılmış alt üst ayardaki fırına gidiyor. Bir güzel kızarana kadar pişiyor. İşte galetimiz çıktı. Bakar mısınız şunun güzelliğine? O kadar lezzetli ki. Görünüşü de, lezzeti de, kokusu da. Şimdi şöyle bir dilim alalım. Gerçekten kıyır kıyır ağızda dağılan müthiş bir hamur. İçinde de harika peynirler ve domatesler. Tam yaz gününe ait muhteşem bir şey. Hiç yorulmadan azıcık malzemeyle muhteşem bir lezzet. Şöyle dokusunu da göstermek istiyorum size. Hatta şöyle çatalla değil de parmağımı bastırarak ne kadar kıyır kıyır olduğunu göstereyim. Bakın işte ağzınızda böyle dağılacak. Böyle kıyır kıyır hamurun içerisinde muhteşem peynir dolgusuyla afiyet olsun.
İşte dediğim kadar varmış değil mi? Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında bir tane de küçük zil butonu var. İşte onu da tıklarsanız eğer ben yeni bir video paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel değişik tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.